Beşiktaş'ta oynadığı dönemde taraftarın adına özel tezahüratlar yaptığı unutulmaz golcü Daniel Amokachi şimdi nerede biliyor musunuz? Futbola ülkesi Nijerya'nın Rangers B takımında başlayan Amokachi, Belçika'nın Kulüp Brugge takımına transfer oldu. Kulüp Brugge'deki etkileyici performansının ardından İngiltere'nin Everton takımına imza atan yıldız futbolcu, iki yıllık Everton macerasının ardından bin dokuz yüz doksan altı yazında Beşiktaş'a transfer oldu. Hızı, gücü, bitmeyen enerjisi ve attığı gollerle kısa sürede Beşiktaş taraftarının sevgisini kazandı. Beşiktaş'ta dört sezon oynayan Daniel Amokachi ardından Colorado ve Emirates takımlarında oynadı. Ülkesinde Nasarawa United takımının formasını giydikten sonra iki bin beş yılında futbolu bıraktı. Daniel Amokachi futbolu bıraktıktan sonra teknik direktörlüğe başladı. Bir süre Nijerya milli takımında yardımcı antrenörlük yapan Amokachi, Nasarawa ve Hercules takımlarını çalıştırdı. Daniel Amokachi en son Nijerya'nın Lobi Stars takımını çalıştırdı.